saçmalama. Beni kabul etmemişler, seni mi kabul edecekler? Hadi sen de. Aslında benden iyi bir yönetici olabilir. Ne dersiniz? Olmaz, tamam mı? Aa Şoker o çiçeği de nereden buldun? Büyüce konseye hediye etmek için bunu dünyadan getirdim Gorfucuğum. Bunu onlara hediye ettiğinde Queen Anne'ın yerine seni mi seçeceklerini düşünüyorsun? <laughs> şoker çok komiksin. <gülüyor> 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 ya. ya Öyle mi? Evet. Koklayın bakalım o zaman şu çiçeği. güvenilir, becerikli. Evet, evet. Oyuncaklar dünyasının başına kesinlikle sen geçmelisin. Sen geçmelisin. Deniz yok ki Şoker. En iyisi Şoker. Sıra konsey üyelerinde. Oyuncaklar dünyası. Bekleyin, Kral Şoker geliyor. Kral Şoker, Kral Şoker. Harika. Yüce konseyin böyle bir karar vermesine hala inanamıyorum. Ay Hepsi hafızasını yitirdi herhalde. Neyse iki gün sadece. Onlara karşı çıkma şansım da sıfır. Of of! Sevgili oyuncaklarım, sevgili oyuncaklarım. Ne oldu ne oldu? Benim iki gün sürecek gençlik ve güzellik uykusuna yatma zamanım geldi. Aha. Bu süre boyunca oyuncaklar dünyasını... ...maalesef Güce Konsey'in verdiği kararla... ...şoker idare edecekler. <laughs> Yaşasın. Çok, çok yaşasın. Şoker. Yaşasın. Yaşasın. Kral oldum. Ben bir imparator oldum. Padişah oldum. Cumhurbaşkanı oldum. Bir yaşasın. Ay, çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> Aman abartma Şoker. Sadece iki gün. Sadece iki gün dedim. Sakın saçma sapan bir şey yapmaya kalkma. Yoksa çok fena olur ona göre. Hiç öyle şey olur mu Kurina? Bana bahşedilen bu görevi elimden geldiğince layık ve kirliyle yerine getireceğime aldı Çelik. Hiç gözün arkada kalmasın. Güzel güzel uyusam. Of uzatma Şoker. Zaten konsey nasıl böyle bir karar aldı hala anlamış değilim. <laughs> Engin hayat tecrübem sayesinde bu göreve getirildim bence. <laughs> Güleyim bari ne demezsin. Bana bak burada hiçbir sorun istemiyorum ona göre. Burası her zamankinden daha sakin ve huzurlu bir yer olacak. İnanam evet evet öyle olacak. Güzel. Hadi o zaman ben gidiyorum sevgili oyuncaklarım. <laughs> mucuk Mucuk Mucuk. <laughs> <laughs> Korsan, ne bu saçını sakalın hali? Kızlar, sizin şu zevk sevmişlerinizden içme fenalık geldi. Artık öyle aptal saptal oyunlar oynamak yok. Anlaşıldı mı? Peki ne Şaka yapıyordum, kulübe. Ayağını denk al, bak çok fena olur. Hı? Ay ben canım arkadaşlarımı çok seviyorum, siz huzur içinde uyuyun. Her sene sizi anma günü olarak bugün de kutlamalar yapacağız. İnanın bana! Saçmalama Şokken! İki gün sonra buradayım görevimin başında. Ay. Şimdi beni daha fazla oyalama, daha güzellik iksirini hazırlamam gerekiyor anladın mı? Güle Ne yapıyoruz şimdi? bir şeyler okuyayım bana. Evet sevgili oyuncaklarım. Artık kralımız benim. Ya, ben ne şey dersem ya. o olacak tamam mı? Evet. Tekrar edin. Kulina uyudu. Yaşasın İmparator Şöker. Hadi. Bari dedim size. Öyle sinek vızıldaması gibi değil. Bağırın! Kuyuna Kuyuna uydu, bir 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 oradonu oradonu. şimdiden böyle yaparsan seninle işimiz var. Kapat çeneni Gorfo. Yoksa seni komple silerim ona göre. Ay! Benim dediklerimi yapmazsanız sizi madenlerde çalışmaya gönderirim. Bana itaat edeceksiniz. İki gün sonra bu yaptıklarına çok pişman olacaksın. Sen öyle san, sersem yaratık uzunca bir süre buranın tek hakimi ben olacağım. Biz de seni yüce konseye şikayet ederiz tamam mı? Evet, mi? evet. evet. Hadi ya, evet. Sen anlatalım. Seni evet, şikayet, şikayet edeceğim. <laughs> Konsey üyelerini az önce tatlı bir uykuya yatırdım. Sen seni hiç çok sayesinde mışıl mışıl uyuyorlar. Hiçbir şey yapamazlar. Ay. Evet. Ha. Evet. Buranın tek hakimi benim. Ay. Şimdi dünyaya gitmem gerek. Hemen döneceğim. Merak <gülüyor> etmeyin. <gülüyor> Ne diyor bu? İmparator benim. Şuna... <Rud sip -şina> Yarı uyku halinde olan konsey üyelerinden Nana'nın buraya dönmesiyle ilgili olan belgeyi nasıl kolaylıkla aldım ama Fırınacık Nana'cık aramıza geri dönüyor nasıl ama Güç ne kadar güzel bir şeymiş Of üşüdüm yeter git peşimden. Torfa! Torfa! Nerede bu serser? Hey, hey, efendim Şöker. Yüce Şöker, Ulu Şöker, İmparator Şöker diyecektin herhalde. Şey, evet. Neredesin sen? E, uyuyakalmışım. Uyuyakaldın mı? Artık kuyruğunun hey. zamanındaki gibi yan gelip yatmak yok. Hadi devam et işini yapmaya. Ama çok yoruldum. Bana karşılık verme. Doğru temizle. Tek bir toz görmeyeceğim burada. Emredersiniz Ulu Şoker. Haydi yıka. Tamam gidiyorum. Nöbetçiler. Emredin Yüce Şoker. Bir tek sen misin? Evet o halde ben niye her seferinde nöbetçiler diye bağırıyorum? Ağız alışkanlığı. Neyse hatırlat da bir iki nöbetçi daha atayalım. Benim gibi koskoca imparatoru bir tek mi koruyacak yani. Peki efendim. Kuline ne alemde? Hala uyuyor. Güzel. Uyusun, uyusun da büyüsün, ne ne, tıpış tıpış yürüsün, ne ne, yıkıl. Güzel.